Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aslında kaldığımız yerden diyemeyiz. Çünkü bugün Survivor'ı oynamayacağız. Hem de Survivor oyununu kaydetmeyi unutmuşum diye çıkmışım. Öyle olunca baştan başlıyoruz. Şu an yaptığıma inanamıyorum. Deli olacağım gerçekten. O bölüme kadar on altı dakikada zar zor gelmiştim zaten. Aa, ve payam da sonsuz değil ha. Onun da bir sonu var. Neyse. Hadi bakalım. Oh. Oh. Oy. Evet. Tek çö- çe- ay tek çözüm buydu. Aslında tek çözüm bu değildi ama bak bununla bunu savaştıysak eşitliği bu yener. Çünkü bu daha güçlü oluyor. Yani bu yenemez. Bu kaybeder. Bunun işini bitirirler. Paramparça ederler. Bunu tek öldürüyorlar resmen. Çok güçlü değil yani. Oo, ben oyun gidene kadar. Aa, beni sadece bu birlik gördü. Güzel. Yeni kişiler güzel. Saldırın ulan! Bakın ben herkesi bu şekilde öldüreceğim. Şimdi yaşanan normal miydi? Herkesi demiştim aslında ama doğru diyorsunuz. Ya o kadar... Neyse ya. Shop. Güzel. Bu arada şu sandığı açamıyoruz. Deli olacağım gerçekten. Devam edelim. İşte. Bakalım kimi ele geçireceğiz. Tamam tamam yüz kere tamama bastım ya. Acaba böyle bakıyorlar hangisinden bassam? Bunu mu diyorlar? Bunlar bekliyor. E büyücü. Bunu bana deme oğlum. Yapmayacaktım buna.
Wow, sinirli. Sinirli. Evet, sonrasını getiremedim. Sadece sinirli kelimesini oluşturabildim. Nyam nyam. İşte kaktüs, biraz su içeyim. Ah, çok iyi geldi. Ah, yolu devam edelim. Çok sıcakmış. Tek. Vallahi tek yedi. Tek. Pat. Uf, iki yok. Sanki kılıççı öldürdüm o derece yani. Uf, son anda. İlk kez bununla bir kale yıkacağım. Kale yıkılmıyor. Güzel vuruyorlar bu arada. Hadi. Yapayız ya. Wow, müzik yaptım ya. Hadi şu büyücüle indiğimiz zamanı geldi. Ve hoppala. Hoppa. Ha! Tek allıydık. Ne yapacağımı biliyorum, hadi.
Bunu siz istediniz. Çok üzgünüm. Ama bir tane daha almalıyım. Bu da kaç T L'ymiş? yedi yüz elli. Çok iyi fiyat. Ay yok, çok kötü fiyat. Pahalıymış ama bundan güçlü yani. O yüzden iyi sayılır. Bakın benim de büyücüm var. Hava atmayın, ben size hava atayım şimdi. Havadan uçarsınız. Ha ha ha. <laughs> Gel bakayım sen. Hoppa hoppa. Neden ok fırlatınca okum kimseye gelmiyor? Hadi iki tık daha hızlı. Hızlanalım bakalım gelecekte neler olacakmış. Sonunda yıkıldı. Harikayız. He, büyücü açılmış, ben de açılmadı diyordum. Aslında boss'u açmanın zamanı geldi. Burada gerçekten çok büyük bossların olduğu söylenirdi. Ve bu bossların bir tanesi Mehmet'in çılgın okudur. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne olduğunu gördünüz mü? <laughs> Harika bir şey. Al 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 al. Güzel. <laughs> Ha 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 ha, çok komik. Atak. Ne oldu? Aa! Hadi hızlanalım. Sen halletmenin işi geldi bu. Son anda hallettim burada. Yoksa kale okçusu geliyordu. Son anda hallettim.
Akıllı okçu yeni bir şeyler basmış adam. Hadi. Oo yo. Bunlar devler değilmiş. Bas. Hadi. Aa, la okçular var mı? Yok artık. Neyse onu isteme. Yık şu kaleyi. Hadi az kaldı. Aa, son anda. Hayır bir hayır hayır hayır. Bu oklar harika bir şey demiştim. Sen benim boss'umu öldürdün. Ve bunun suçunu ödeyeceksin. Hadi bir şeyler göndersin. Çok yavaş gidiyor bu arada. Evet. Bu arada size de müzik gelseydi harika olurdu. Keşke gelseydi. Çünkü müzik harika gerçekten. Hadi. Hadi minyonlar yaparsınız. Woo, minyonlar öldürdü. Ben de bunu istedim. Bir saniye. Şu arabayı görüyor musunuz? Adam arabaya, arabayı içeride bırakmış, kaçmış, gitmiş. <laughs> Evet. Diyor ondan sonra evet. Evet. Acaba bu sefer boss'umu göreceğiz. Heyecanla bekliyoruz. Sen bu okçu. Karşısında ok. Ha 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 harikayım. Ha ha ha, ne oldu?
Biraz güçsüz şeyler gönderme zamanı geldi. Mesela kılıççı. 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 Okçu. Ve en özel şey. Am. Aa, çok kötü oldu değil mi? Evet. Bak şunu keşfetmiş. Ya bunda ya jump yok, zıplamak istiyorum, jump istiyorum. <laughs> İşte geldi. Ha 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 ha. At bakayım şunu. Şimdi bu kimseye saplanmadı. Ben biliyorum ne olacağını. Hoppa, işte bu olacak. Hadi o son anda sapladık. Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki. Atamaz ki, atamaz ki. Hadi kale okçusuyla oyun oynayalım. Ne oldu? Aman ölüyorum, ölüyorum. Uf, vay saplamayı unutmadım da. Takviye miydi bu bu arada? Abartma ya, yok ya. Saldım o zaman. Ha ha ha! Bu da dokuz kişiyiz ama bir şey olmaz. Öfke zamanı. Ya öfkemi başına getiriyorsunuz ama olmaz ki bu böyle. Hadi. Hangisi daha pahalı? Herkesi öfkelendirmek daha pahalı. Şu daha az pahalı. Tamam. yüz üç yüz tamam.
Bu arada çok güzel yeri ok yemiş. Zamanı geldi. Atak! Ne yapacağımı bilmiyorsunuz tabii ki. Ama ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ho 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 ho, ne oldu? Canı azalmıyor. Madenci de vuruyor. Şu güzelmiş. Can da basalım. Merak etme, seni koyuyorum. Bitti. Ya öldürsene şunu ya. Öldüm. Evet, ben böyle kötü. Böyle daha hızlı oluyor. Hem geleceği de gör. Süper ya. Özellik çok çabuk bitiyor. Gaykıtın mı? Gel buraya. İntikam. <laughs> İntikamımı aldım ya. Artık otuz bir otuz bir vuruyorlar.
Evet harikayız, hadi hadi. Çok uzun süre konuşmayınca sıkıcı oluyor değil mi? Hadi ölmek üzereyiz. Öldük. Okçular da az değil ha. Ama bir tane büyücü de az değil. Kaleye kaçalım. Ha? Sen hızlan ya. Hızlanalım, böyle yürü bitmiyor. Sen madenci. Siz madenciler. Siz gerçekten fenasınız. Demek bizim altınımızdan alıyorsunuz ha? Hadi bakayım. Son duanızı edin. Çünkü geliyor. Wow, sonunda. Ya boss artık gelsin hadi ama. Boss'un gelmesini istiyor ya. Olmak zorunda kaldı. Şimdi boss gelecek. Boss bizden bu kadar şey mi isteyecek? Şimdi. Only ne yapalım? Bir turda böyle oynayalım. Hatta ben burada video bitiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.